Başkanların arasında bir sıcaklık varken gelirse gene bir milat olur. Uğurcan'dan iyi kaleci bulabilir Fenerbahçe. Berke de çok iyi kaleci bence. Berke'ye de gidebilirsin. Berke'yi almak daha kolay olur. Zayt'ı, Lincoln Henrique falan şey yapıyorlar. Eyüp atlayabilir bunun üzerine. dört beş milyon da para verirsin.
Hı hı.
Bu oyuncularla birlikte takas artı parayla Berke'yi de alırsın. Daha genç bir oyuncu. Fenerbahçe'de oynamış daha önce, daha atletik ama Uğurcan'ın başka bir şeyi var. Uğurcan maç alan kaleci. Bütün bunlar bana şunu gösteriyor. Uğurcan Çakır'ın transferi her açıdan, Trabzon açısından da artı olur. Artık çocuk orada kalmak istemiyor. Sayın Başkan, duyun bunu. Fenerbahçe'de iyi oyuncular var. Takasa girin. Neyse gönlünüzden geçen para onu isteyin ama eğer kalırsa Uğurcançakır Trabzon'a yaramaz. Onlar da diyorlar ki bir en büyük rakibimiz Ali Kemal Denizci'yi verip bu seneki efsane forma tanıtımına koyuyorsunuz. Ali Kemal Denizci oynamadı mı Fenerbahçe'de? Beşiktaş'ta. Necdet oynamadı mı Beşiktaş'ta? Beşiktaş'ın şu anda altyapı sorumlusu Mehmet Ekşi Trabzonspor'da oynamadı mı? Trabzonsporlu. Serdar, Bali Beşiktaş'a geldi. Abdullah, Ercan Trabzonspor'dan, Ogün Temizkanoğlu Trabzonspor'dan geldi Fenerbahçe. Geldiler de ne oldu? Burada şampiyonluk yaşadılar. Türk milli takım oyuncularıydı. Değerli oyunculardı, değerli oyuncular kaldılar.